Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlere üç tane rock sound şarkının akor geçişini vereceğim. Bu üç şarkı da birbirinden değerli ve çok güzel söz ve müzik açısından. E, benim aklıma gelen şarkılar bunlardı. Sizin aklınıza gelen farklı şarkılar ve farklı tarzda şarkılar olursa lütfen aşağıya yorum olarak yazabilirsiniz. E, kanalıma abone olup da desteklerseniz çok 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 sevinirim. İsterseniz vakit kaybetmeden bu güzel şarkılara geçelim. Terk edilmiş bir şehrin ortasındayım. Altım çamur, üstüm yağmur ama bak buradayım. Bazı şeyler kaybetmeden sevilmiyor. Bedenim burada fakat ruhum kabul etmiyor. Ah, kendime yalan söyledim. Yalnızım, bunu ben istedim. Paramparça bütün aynalar. İçimde kan revan birisi var. Kendime yalan. Mevsim rüzgarları ne zaman eserse o zaman hatırlarım çocukluk rüyalarım, şeytan uçurtmalarım. Öper beni annem yanaklarımdan, güzel bir rüyada sanki sevdiklerim hayattalarken hala. Akşama doğru azalınca yağmur, Kız Kulesi ve adalar. Ah burada olsan çok güzel hala İstanbul'da sonbahar. Söyle kaç yaşındasın, dertlerin başındasın. İstisnasız her an geçmişi özlüyorsan, bilmem kaç yaşındasın, gözleri yaşlardasın. İstisnasız her an yarını düşlüyorsan, yolculuk nereye, neler uğruna ölme. Dört yalnızlıkla bir doğruyu götürme, hadi durma ağla.
Ağla, yüzünü ıslatmasan da ağla, böyle kahpedirdünya, son bulur kollarında. Hadi durma ağla, ağla. Bu üç şarkı e, gerçekten bence eskimeyecek şarkılardan. E, hem söz hem müzik açısından e, ta, yani şeye geçer. E, lütfen aşağı yorum olarak yazarsanız ben de daha sonraki videolarda değerlendirebilirim. E, ve kanalıma abone olup da beni de desteklerseniz tadından yenmez <laughs> diyormuşum. Çok güzel olur. Çok teşekkür ederim. Şimdi hemen bak. Mevsim rüzgarları ne zaman eserse.
Let me pull up, you know it's a shutdown.
Bir, evet bir Kore şarkımız eksikti.
Don't let it come and jump shut down.
Şevval, bir Kore şarkımız eksikti. Gelsin Allah aşkına, bak daha bak çekim bitmedi ki ya.
Black and
Allah'ım bıktım bu Koreli gruplardan. Tamam şey başla.
Blackpink çok iyidir.
Üf. Akşama doğru azalın. Şevval ne oluyor? Kız. Kız çekimdeyim ya.
Aa, görmedim.
Hani burada bekleyecektin sessizce.
Bir şey unuttum ben.
Balkonda ne unutabilirsin ki?
Muz vardı, muz alacak.
Allah'ım Şabansın ya. Geç Şevval Allah aşkına.